Ayçiçek yağında artan fiyatlar vatandaşın zincir marketlere akın etmesine neden oldu. Elazığ'da 2 günde 20 ila 30 lira arasında sıvı yağ fiyatlarında artış yaşanırken birçok zincir marketin rafında sıvı yağ tükendi.
Rusya-Ukrayna savaşı devam ederken iki ülkeden ham madde ithal eden yağ sektöründe son iki günde fiyat artışı yaşandı. Bir yandan da güncel yağ fiyatlarına zam geleceği endişesi yaşayan vatandaşların marketlere akın etmesi sosyal medyada en çok konuşulan konuların başında geldi. Elazığ'da da ayçiçek yağının fiyatlarında artış yaşandı. 4 farklı zincir markette 5 litrelik ayçiçek yağı fiyatlarına 20 ila 30 TL arasında artış yapıldı. Bir zincir markette 5 litrelik bir sıvı yağ 2 gün önce 109 TL'ye satılırken güncel fiyat 129 ve 139 TL'ye yükseldi. Bir başka zincir markette birkaç gün önce 108 TL olan 5 litrelik yağ 128 TL oldu. Elazığ'da hizmet veren başka bir zincir markette 5 litrelik yağın fiyatı 2 günde 110 TL'den 139 TL'ye çıktı. Vatandaşlar sıvı yağda fiyat artışının devam edeceği endişesiyle marketlere akın ederken Elazığ'da 3 farklı zincir marketin raflarında 5 litrelik sıvı yağ bulunmuyor.
Sizce?
Bilinçsiz tüketimden dolayı halkımızın bilinçsiz, yani zamlanacak, yani Türkiye Rusya savaşta olduğu için yağın %80'i oradan geleceği için yok yağ stokları tükendi, yok yağlar zamlanacak, 200 lira olacak, 250 lira olacak. Bu sebepten dolayı fiyat artışına da sebep oluyoruz. Oysa ki böyle bir şey yok. Halkımız bilinçsiz alışverişten dolayı bunlar başımıza geliyor işte.
İddialara göre vatandaşların talebinden ve satıştan ötürü sıvı yağlar tükenirken birkaç güne kadar boşalan rafların tekrar dolacağı öğrenildi.
Yani bunlar fiyat artışına sebep olmaktan dolayı yani onlar da belki kaldırıyorlar, belki de gerçekten ellerinde stoklarında kalmadığı için yani böyle bir şey yapıyorlar.